Merhaba canlar, merhaba arkadaşlar. Bugünün kadrosunu Birol Karalı iftarla sunar. İnşallah beğenirsiniz. İlk önce şurada yavrularımızla başlayalım. Bakın şıkır şıkır. Burada bir tane sarı yavrumuz var. Atalım oraya hemen. Uçurtmalık arkadaşlar. Gencecik. Çıtır. Bir. Burada bir tane ballı yavrumuz var. Karınları tok şu anda kuşların. İki. Uçurtmalık. Yeni yem verdim. Sabah yem verdim. Sabah modum biraz düşüktü. Çekim yapmadım. Başka. Burada gençler var. Şekeri, genç, uçurtmalık. üç. Gençler el kaldırsın. Başka. Bir tane daha çok genç bir kuş olacaktı. Şu maviş. dört. Uçurtmalık. Oyunlu miski erkek. Kızmış beş. Çatır çatır oynar abiler. beş. Güzel bir şekeri. Erkek altı. Kızıl. Ondan sonra şu kuş çok hoşuma gidiyor. Bak şu dumanlı perçemli var ya. altı. Bu dişi galiba. Oyunlu yedi. Güzel kuşlarımız güzel, sağlıklı. Şurada bir tane mavi var. sekiz. Ondan sonra şurada bir tane sabuni var. dokuz. Birol Karalı'da kuş bitmez. Yeter ki siz isteyin. Şurada bir tane Arap var. on. Şurada bir tane sarı kır var. on bir. Efendime söyleyeyim. Şurada bir tane sarı kırmızı var dişi. Uçurtmalık. O da genç, çok genç. on iki. Başka da kuşum yok abiler. Alın, uçurun, kaçırın. on iki tane kuş. on iki tane kuş abiler. Tazecik, gencecik kuşlar. Bakın. Sarı kırlar, şekerler, yavrular. Yine buralar yıkılıyor.
Bunlara kaç lira diyelim on iki tanesine? Allah. on iki tanesi bin lira olsun yuvarlak. Bakın içinde zaten sabun, sabun, kaç tane sabunu var, miski var, gençler var. Yani inanın para değil, para değil. Alan abime, kardeşime şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Her gün yeni kuşlar, her gün yeni bir video, her gün yeni bir kadro, kolay değil. Lütfen like, beğeni lütfen. Gençler like butonunu, özellikle gençler like butonunu yıkalım, kıralım, patlatalım. Hadi bakalım.